Lan oğlum in aşağı, ne yapıyorsun orada ya ben? Hadi neredesin?
Oğlum bak
Manyak manyak olmayın oğlum.
Lan oğlum in oradan aşağı. Manyak mısın sen? Ne yapıyorsun orada ya?
Çıldırtma lan, in
Hadi in aşağı.
Kardeşim.
Yapma. Yapma değmez Berk ya.
saçma sapan işler Yapmayın oğlum, inin şuradan aşağıya.
İn aşağıya.
Bırakır mıyım lan seni?
Aman lan oğlum nereye nereye?
Yakaladım abi.
Lan oğlum serseri sen ruh hastası mısın ya?
Yo değilim. Bırakmam lan.
Lan sebebini niye bırakmıyorsun?
Seni bırakır mıyım lan?
Aa. Lan Sevsi ben sana bir şey söylüyorum bak. Baban da geldi. Bu gereksiz avın gelin bu gece beni abimden isteyin.
Ha?
Bırak lan beni!
Serseri bırakma oğlum onu. İn lan aşağıya. Oğlum seni çok pis döveceğim ha.
Ulan bana bak. Bana olan borcu ödemeden bir yere kaçamazsın ha.
Lan Cengiz bir sus lan.
Ya abi ben hani atlamasın diye şey yapıyorum. Ters psikoloji yapmaya çalışıyorum ya.
Lan Cengiz bir sus. Başlarım lan senin ters psikolojine. Hayırdır?
Şşş. Kızım hayırdır?
Abi öyle bir gaza geldim ya.
Aslan kardeşim benim. Görüyorsun değil mi? Abisinin kardeşi. Aferin sana.
Berk de mi ilgilensek abi ya?
Doğru. Berk in lan aşağıya.
Ya abi ben inmeyi istiyorum ama bu beni bırakmıyor ki.
He, o seni bıraksın da intihar et değil mi? Ne yaptım ben yine ya?
Sus Cengiz! Bir dakika bir dakika ne oluyor ya? Kim intihar ediyor?
Sen.
Ben.
He.
Ne zaman?
Az önce.
Niye?
Ya bir durun Allah aşkına, yurttan sesler korosu gibi ya. Oğlum dün herkesin içinde anlattık ya mevzuyu. E sen üzüldün biraz.
Ya evet abi üzüldüm.
Oğlum işte sonra yanımızdan ayrıldın. Abi ben biraz kafa dinleyeyim dedin. Komşu kızı duymuş seni, atlayacağım atlayacağım demişsin oğlum.
Ya abi onun o meseleyle bir alakası yok ki ya. Ben üzüldüm evet ama onun meseleyle alakası yok. Ya bu mahallede bir yalnız kalınmıyor ki ya.
Ne yani? Sen intihar etmeyi düşünmüyor muydun?
Ya komşu kızı ne alakası var intiharla ya. Dün Emir abi gitti herkesin içinde ben katilim dedi. E bu mahallenin de ağzı boş bir şey olur sandım. Hemen şimdi gidip suçumu itiraf edeceğim.
Oğlum bak öyle bir şey yok. Unut onu. Oğlum bak bu mahallede kimse bizi söylemez. Bize de bir şey olmaz oğlum bak merak etme.
Bak kardeşim yanlış anlama. Ben bu mahalleye sonradan geldim. Bu mahallenin en çapsız adamı o şişman. En para gözü o Mahmut. Ama onlar bile sizi şikayet etmez. Yapma, in şuradan aşağıya.
Doğru söylüyor abi. Vallahi da doğru söylüyor ya. Oğlum atlayacaksın diye çok korktum lan.
Ben biliyordum zaten bunun atlamayacağını. Ya anlamıştım yani. De işte şimdi eşeğin aklına karpuz kabuğu falan düşürürsünüz yani. Yoksa bunun böyle yapacağı da yok aslında. Ama siz niye böyle yapıyorsunuz? Emir abi? Tayyar abi? Komşu kızı?
Ah ulan Paracan, ah ulan Paracan. Bütün siparişleri yine bana kilitledin, nereye gittin acaba? Neyse. Allah'tan bahşişleri iyi de sıkıntı yok.
Mahmut! Mahmut neredesin Mahmut?
Lan karı.
Neredesin lan sen?
Ne oluyor lan karı? Freni patlamış kamyon gibi geliyor.
Başlatma lan o yayık ağzına. Paracan. Oğlum, sarı kuzu.
He, onu bir elime geçireyim. Geberteceğim onu. Geberteceğim.
He, bulursan gebertirsin.
O ne demek lan?
Al bak, mektup yazmış. Terk etmiş gitmiş bizi. Al da bak.
Şaka. Ha? Şaka diyor. Şaka söylüyorum ha?
Al da bak gör işte.
Elveda. Oğlum. Paracan. Ben seni düşündüm hep. Hani biz ne yaptık bu çocuğa?
Senin yüzünden gitti benim oğlum. Anasını utandıran öyle sözler etti gitti ki. Ne yer, ne içer soramıyorum bile. Senin yüzünden gitti benim oğlum. Benim yüzümden gitti. Sen ona babalık yapamadın.
Sen o Paracan. Oğlum. Paracan. Yok mu?
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Bir de soruyor mu?
Ben köyde yetiştim. Babamın bir çulu vardı. O çul küçülsün de anam ondan bana bir çul diksin diye bekledim hep. Ama o çul hiç küçülmezdi. Fakirdik biz. Çok fakirdik. Bir gün dayanamadım. Terk ettim. Köyden çıktım, şehre geldim. Anamı babamı bıraktım orada.
Ne anlatıyorsun lan sen bana?
Ben Paracan bunları yaşamasın diye dua ettim hep hanım. Bir gün Paracan. Torunlarımızla elinde geldiğinde ya bizi göremez.
Mahmut! Mahmut! Mahmut kendine gel Mahmut! Mahmut kendine gel, yardım edin, kimse yok mu Mahmut? Mahmut kendine gel! Mahmut! Kimse yok mu, yardım edin! Mahmut!
Üf serseri. Hem inatla çağırıyorsun hem de gelmiyorsun ya. Üf, abim de işe gitmedi. Bir yakalarsa var ya of.
Oho! Ya var ya komşu kızı ne konuştun arkamdan ya?
Aklımı aldın geri zekalı abim sandım.
Ha, abini diyorsan kim bilir şimdi neyin peşindedir. En son Emir abinin yanına gidecekti. Ki gittiyse zaten 2 saatimiz var.
Of serseri. Ne olacak böyle? Bir yanım sana güvenmek istiyor. Bir yanımsa hiç güvenmiyor. Bazen bir bakıyorum karşımda dünyanın en güzel adamı. Sonra onun yalanları, kurnazlığı her şeyi yıkıyor.
Ya komşu kızı, ben seni hep o güzel adam olarak sevdim ya. Ben sana hep dürüstlüğünle geldim kızım. Bizim başımıza ne geliyorsa hepsi dış etkenlerden dolayı.
Dış etkenler mi?
Evet, abin, Emir abi, Berk, baban, benim babam denilecek adam. Olaylar, kargaşalar hiç bitmiyor ki kızım, be bir mutlu olalım.
Haklısın sanırım serseri. Bir biz olarak kalamadık ki birbirimizi tanıyalım, fırsat verelim. O kadar zaman geçti. Daha birbirimize ismimizi bile soramadık.
Vallahi ya. Bence artık söylemenin vakti geldi ya. Benim adım...
Söyleme serseri. Biz senle ben olarak kalana kadar serseri ve komşu kızı olarak kalalım. Olur mu?
Olur. Yani sen ne diyorsan benim için olur yani komşu kızı. Da ne zaman ya? Ne zaman mutlu olacağız kızım biz seninle? Ben seni gelip abinden istesem bana vermez. Vermemekte kalmayıp beni öldürür ya. Yani bizi kardeşi olarak görüyor kızım.
Belki böyle kalmak daha doğru serseri.
Hı?
Doğru doğru. Biz seninle kardeş olarak kalalım.
Ne diyorsun kızım sen ya? Ya sen ne söylediğinin farkında mısın komşu kızı? Allah'ım ya. Berk kendini buradan aşağı atmadı. Vallahi de billahi de ben kendimi buradan aşağı atarım ha. Yeter vallahi billahi bıktım ha. Ben kendimi atarım buradan aşağı. Yeter.
Serseri! Serseri ne yapıyorsun orada? İn aşağı.
Bu yanış
Oo Tayyar kardeş, geç otur buyur böyle.
Eyvallah. Yani çok fazla vaktim yok, gideceğim abi.
Biz ortağız artık kardeş. Bu ne mesafe?
Abi şimdi senin bu oğlanla arandaki ilişkiye ben karışamam, özelindir. Ama benim kız kardeşimle aralarında bir yakınlaşma var gibi hissediyorum. Ben buna müsaade etmem, haberin olsun.
Nasıl yani? Genç onlar kardeş. Sevecekler tabii.
Benim kardeşim sevemez abi. Benim hasta bir tane babam var. Ben hem çalışıp hem babama bakamam. Ha Allah gecinden versin. Benim babam vefat eder. Ondan sonra oturur konuşuruz bunu. Ama şu anda değil.
Anladım kardeş. Sen de haklısın.
Ha işte o yüzden. Oğlum yani serseriye söyle. Bizim bu kızdan uzak dursun. Bizim bu ticaret işi de bu iş bittikten sonra biter. Haberin olsun.
Ama Tayyar.
Aması yok abi. Ben bütün birikimimi sana verdim. Zaten aniden bir karar aldım. Çok pişmanım. Hem yurt dışından getireceğim malları falan filan ben bilmiyorum ne olduklarını. Bu saatten sonra benim başımı belaya sokma. Hadi eyvallah.
Ne mi yapıyorum? Kızım, benim sensiz bir hayata ihtiyacım yok. Kendimi atarım daha iyi ya.
Ya tamam ya tamam, şaka yaptım, in aşağı.
Yok yok öyle. Her şakanın altında bir gerçek yatarmış. Yok, kendimi atıyorum.
Serseri abartma.
Al, al.
Ya vallahi billahi ne istiyorsun söyle yapacağım.
Ha. Neyse. Öyle kolay vazgeçiremezsin beni. Kendimi atacağım.
Ya vallahi billahi ne istiyorsan söyle yapacağım.
Allah'ın adını verdim bak.
Serseri.
Tamam ya. Bana seni seviyorum diye bağırırsan kendimi buradan aşağı ay atmam vallahi.
Serseri.
Al.
Tamam seni seviyorum bak, in aşağı.
Ha, yok yok, bu hafif kaldı. Öyle biraz yüksek tonla. Seni seviyorum diyeceksin.
Of.
Al.
Ya tamam serseri, seviyorum lan, seviyorum, in aşağı.
Ha, aferin. Böyle dize geleceksin. Beni benden çaldın, hakkını da vereceksin kız.
Tamam in aşağı artık.
Son bir şey daha.
Ne istiyorsan gel aşağıda söyle.
Lan,
Şimdi söyle.
kaçacaksın benimle kız.
Serseri. Sen iyice delirdin. Hatta keçileri kaçırdın. Ben abimle babamı bırakıp nereye gideyim?
Ya öyle değil kızım. Birkaç gün sadece. Abine mektup yazacağız. Onu bırakacağız. Ondan sonra da buradan uzaklaşacağız. Ama öyle fazla uzağa değil ha. Ondan sonra olay yumuşayınca Emir abigili göndereceğiz. Meseleyi çözeceğiz. Benim de seni kaçırmama gerek kalmayacak.
Birkaç gün.
Evet, birkaç gün.
Abim ikna olana kadar.
Abin ikna olana kadar.
Ayrı odalarda kalacağız ama.
Şimdi onu yani bir düşünmem lazım. Tamam kız tamam söz. Vallahi ayrı ayrı odalarda kalacağız.
Serseri. Ya abim ikna olmazsa? Gel bak gidelim, insan gibi konuşalım.
Aa, insan gibi konuşacağız. Abinle konuşmak. Yok ya. Yok ben kendi bacağıma neden sıkayım ya? Gider kendimi buradan aşağı atar. Öldürürüm daha iyi ya.
Ya tamam ya tamam.
Ha? İyi o zaman. Saat 7'de gün batımında. Çayan ne olsun kız?
Tamam, akşam 7 dedik.
Hadi iyi o zaman.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Gerçekten atlayacak mıydın lan?
Komşu kızı. Ya akşam 7.
Oğlum ne yaptın, hallettin mi otopark?
Bizim çocuklara bıraktım abi, ondan haber edecek. Abi ya sen sürekli konuyu değiştirmeye çalışıyorsun ama ben dayanamayacağım.
Oğlum abartıyorsun bak.
Ya abi herkes inanıyor da. Ya sen niye inanıyorsun benim intihar edeceğime ya?
Berk.
Abi sen beni bırakıp gittin mi de? Ben seni bırakayım. Sen beni sokaklarda bırakıp gitmemişsin. Ben şimdi gurur yapıp seni nasıl bırakayım ha?
Anca beraber kanca beraber oğlum. Hayat bizim biletimizi iki kişilik kesmiş.
Beraberiz abi de benim kafama takılan bir konu var. Bak sen bana bakarsın. Bu bak ben suçumu itiraf edeyim. Hem zaten bak araştırma da yaptım. İyi halden falan indirimi verirler.
Öyle bir şey yok kardeş. Unut onu bak. Ayrılmak yok.
Akşama kadar aşağıda boş yaptığımız yetmiyor. Bir de buradan boş yapıyoruz abi.
Bu yıl buradan yak. Lan gereksiz. Biz dün seni benzetmedik mi? Sen hala niye gereksizliğin zirvelerini zorluyorsun?
Bir sus ya.
Abi bu serseri artık bu mirası almak zorunda. Babası bu işin peşini bırakmayacak. Hem serseriden dinlediğim kadarıyla da biraz böyle belalı bir tipmiş. Yani sadece serserinin değil tüm mahallenin başını yakabilir.
Cengo, serseri istemediği sürece almayacak. Hem kardeş, bir tane adamla bu kadar kişi uğraşamıyorsa yazık lan bizim halimize.
Orada dur abi. İş başa düştüğü zaman devreye ben girerim. Hem biliyorsun benim üstün kung fu yeteneklerim var.
Sanki güveçte bilmiyoruz ne yaptığını senin.
Niye hatırlatıyorsun? Ne güzel unutmuştum ben.
Berk.
Pardon abi ya vallahi.
Yok lan. Onu demeyeceğim. Hak etti bu sefer. Oğlum bugün otoparkı çocuklar kapatsın. Biz de seninle şöyle güzel bir masa kuralım. Biraz kafa dağıtırız abim, ne diyorsun?
Vallahi özlemişim abi, çok iyi olur ya. Hem balık da yaparız.
Balık mı? Bu havada.
Hep o sahne abi.
Ya ayarlarız, hadi gel. Ay, ay.
Efendim Bakkas abi. Ön ödeme yaptım abi. Merak etme, kalanını birkaç güne çözeceğim abi. Oğlum mu? Vurdurmak mı? Hayır abi. Sana bir kere babalık yapamadım. İkincisi olmaz. Senin için gerekirse bütün mahalleyi yakarım.
Sen... Hayda, gene mi sen ya? Ya bir defol git artık ya.
Hadi bana benzemedin. Abilerine biraz benzeseydin be oğlum.
Bana bir daha sakın oğlum kelimesini kullanma. Tamam. Sana benzeyip çocuğumun, karımın katili olmaktansa gider o namuslu temiz insanlara benzerim. Daha iyi. Ki öyle de oldu zaten.
Doğru. Hiç katil yok aralarında. İnsan kaçakçılığı da yok. Gerçekten çok namuslular.
Ne diyorsun lan sen?
Ya o mirası bana verirsiniz ya da katiller, kaçakçılar bunun bedelini öder.
Bana bak. Bana bak! Seni öldürürüm. Allah korkum var demem, seni öldürürüm. Eğer o masum insanların ufacık, bak ufacık diyorum ha, ufacık kılına bir zarar gelirse seni Allah yarattı demem, öldürürüm. Benden de hiçbir şey alamazsın.
Siz daha Tufan'ı tanımıyorsunuz. Hepinizin kanını içeceğim. En başta o akıl hocanız, o yanındaki pelteki, sonra da sen. Oğlummuş. Çok da umurumda. O mirası bana vermediğin için ölmek isteyecek yalvaracaksın. Alo, polis mi? Bir kaçakçılık ve cinayet ihbarında bulunacaktım. 3 şahıs aynı yerde oturuyor.
Hayırdır lan? Niye çağırdın beni? Bak maç yapacaksak baştan söyleyeyim. Yenersem şu Keops meselesi.
Hay Keops'unuzun kardeşim ya. Ya kardeşim neymişsiniz ya? Bir bitmediniz ya.
Aha çok ciddi bağırıyor. E oğlum insan gibi anlatsana o zaman.
Ebenin. Tövbe estağfurullah tövbe ya. Babam denilecek uğursuz her şeyi biliyor kardeşim. Emir abi Berk'i birini daha biliyor. Birini daha biliyor ama kim?
Ha. E gidip dövelim lan. Biz de onu tehdit edelim kanka. Hem biliyorum ben kung fu biliyorum.
Cengiz.
Ya oğlum ben döversek adam olur diye söylüyorum ya.
Ya kardeşim durum ciddi diyorum sana ya. Adam kafayı takmış. Eğer ben bu mirası vermezsem herkesi yakar oğlum.
E ver o zaman lan. Mahalleden Emir abiden daha mı önemli lan? Hem bunu ben söylüyorsam sen daha neyi düşünüyorsun lan?
Baba mı lan baba mı oğlum? Oğlum kötü de olsa bir babam var başımda. Ben o mirası verirsem ne olur biliyor musun Cengiz? Tekrardan o kumar borcunun içine düşer. O kötü pis insanlarla takılmaya başlar. En son kumar masasında onun ölüsünü alırım. Ya kardeşim, anasız kaldım. Babasız da mı kalayım ya?
Serseri bak oğlum seni büyüten, kollayan bu mahalle.
Allah'ın aşkına söyleme Cengiz. Allah'ın aşkına. Emir abigil nerede?
Vallahi aşağıda bıraktım onları. Canımı da sıktılar zaten. Bilmiyorum eve geçmişlerdir herhalde.
Tamam yürü kardeşim. Acilen Emir abigili bulmamız lazım. Cengo.
He ne oldu vaz mı geçtin?
Saat kaç lan?
7'ye 5 var. Ne oldu?
Affet komşu kızı, affet.
Lan oğlum ne diyorsun karnından karnından konuşuyorsun anlamıyorum.
Kardeşim Allah'ını seversen gözünü seveyim yürü. Emir abigili bulmamız lazım yürü. Yürü Allah'ın aşkına yürü.
Ya bir dakika ya memur bey, bir dakika bana ne olduğunu söyler misiniz? Bakın benim evde hasta babam var. Kardeşim bir gelsin ondan sonra götürün beni ya. Bir anlatın, insan değil misiniz siz ya?
İnsan kaçakçılığı yapan Tayyar Efendi, sen mi söylüyorsun bunu?
Ya ne diyorsun komiserim, benim ne işim olur insan kaçakçılığıyla falan ya?
Her suçlu suçunu inkar eder. Yurt dışında iş yapıyorum diye insan kaçır, ondan sonra inkar.
Bir dakika. Ne dedin? Ne dedin sen? Ulan Tufan! Ulan Tufan!
He Tufan Bey sağ olsun. İhbar etti de o insanları helak olmaktan kurtardık.
Ulan serseri! Ulan Tufan beni yaktınız. Ben de sizi yakacağım lan. Ben de sizi yakacağım.
Komiserim, hayırdır Tayyar'ı niye alıyorsunuz?
Karışma kardeşim sen.
Emir, bak kardeşim, babam ve kardeşim sana emanet. Onları sakın yalnız bırakma. O Tufan'la serseri beni yaktılar. Ben de onları yakacağım.
Bir dakika. Emir mi dedin sen? Emir Yelkenci sen misin?
Evet komiserim benim. Hayırdır?
Oğlum keşke bu mahallenin ismi gibi hayırlı olsa. Hepiniz şersiniz lan. Kasten adam öldürmek suçundan tutukluyorum seni. Alın bunu da.
Amirim, onun hiçbir suçu yok amirim.
Berk! Sakın oğlum! Sakın! Berk!
Amirim, üvey babamı ben öldürdüm amirim. Onun hiçbir suçu yok. Onu bırakın beni alın ya. Vallahi bütün suç benim ya.
Anlaşılan bu da Berk Yiğit. Seni de cinayeti azmettirmekten tutukluyorum. Alın bunu da.
Şimdi korktuğum başıma geldi oğlum, yürü.
Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Amirim, amirim vallahi onların bir suçu yok ya. Vallahi billahi onların bir suçu yok. Vallahi ben tüm suç benim. Beni alın Allah aşkına, beni alın ya. Ben bunların hepsini de Oğuz babam yaptı, ne olur beni alın amirim.
Oğlum bu mahallenin kahramanı siz misiniz lan?
Amirim vallahi bunların bir suçu yok. Bak tüm suç bizim. Bunun babasının, ne olursun bırak onları.
Oğlum karakol orada. Bir şikayetiniz varsa gidin derdinizi orada anlatın. Bir ton işim var. Gidin hadi.
Ulan serseri. Ulan serseri, baban ne istedi lan bu masum insanlardan? Benim kardeşimle kavuşabilmek için. Siz beni yaktınız, ben de sizi yakacağım. Ölene kadar iki elim sizin yakanızda olacak oğlum. Sakın unutmayın lan. Sakın unutmayın.
Of serseri of. Hangi cehennemdesin yine ya? Ama bir gel ben sana soracağım. Boş işler müdürü seni. Üf, ben sana o yan aklıma tüküreyim ya. Bak bu saat oldu, abim de aramadı. Ya bir şey olduysa? Yok ya, ne olacak? O şimdi mutfakta söylene söylene iş yapıyordu. Şimdiden çok özledim. Alo İkroş, ne oldu biliyor musun? Ne?
Mahmut abi kalp krizi mi geçirdi? Abla ağlamadan anlat. Neredesin? Ya tamam, hangi hastane? Geliyorum.
Ah baba, ah baba. Ya ne dedim sana? O insanların kılına bir zarar gelirse seni kendi ellerimle boğarım demedim mi baba? He?
Oğlum serseri, sakin ol abim. Abim sakin ol, kurban olurum sana, sakin ol.
Ya abi ne sakin, Allah'ın aşkına ne sakini ya? Ya abi görmedin mi Tayyar abinin ne dediğini abi ya? Emir abi Berk hepsi içeri girmiş ya. Ya abi bir miras meselesi için kolumu kanadımı kırdı bu namussuz adam benim.
Abim bana bak, bana bak. Bak sahtekarlaşın babanı yapacağız. O mirası vereceğiz ona, tamam mı? Hepsini çıkartacağım içeriden, söz veriyorum sana. Tek tek çıkartacağım. Hadi güven bana. Söz veriyorum sana. Hadi yavrum.
Yok abi. Yok. Baba! Sana ne dedim? O masum insanların kılına zarar gelirse seni öldürürüm demedim mi lan? Demedim mi lan? Demedim mi?
Anlamıyorsun. Asla da anlamayacaksın.
Dost beni, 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 can beni, beni, beni. İlle dostun bir tek günü yaralar beni, beni, oy beni, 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 dost beni, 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 can beni, beni, beni.
Tufan! Şimdi değil Zahit. Akşam ben abinin yanına geleceğim.
Artık çok geç Tufan. Süren doldu. Oğlumla seni aynı anda denk getirmek de güzel tesadüf oldu.
Dar günümde dost düşmanım belli oldu.
Cengo! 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 Cengo bizi yok mu?
On derdim vardı şimdi 50 oldu.
Aa! Cengo! Cengo kal! Cengo kal!
Ecel fermanı boynuma takıldı.
Cengo kal ne olur kal! Cengo kal Cengo! Abi kalk abi! Cengo!
Gerek asa gerek vurarlar beni, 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 oy beni, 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 dost beni, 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 Can beni, beni, beni.